Poliçe hukuki açıdan neydi arkadaşlar? Havaleydi. İktisadi açıdan neydi? Kredi vasıtasıydı. Peki poliçenin asıl borçlusu kimdi? Muhataptı. Poliçenin müracaat borçları kimdi? Düzenleyen, cirantalar ve aval verenlerdi. Poliçenin zorunlu unsurları nelerdi arkadaşlar? Poliçe kelimesi, kayıtsız şartsız para havalesi, muhatabın adı, ödeme yeri, lehtarın adı, düzenleme yeri, düzenleme tarihi ve ıslak imza. Açık beyaz poliçe neydi arkadaşlar? Anlaşmaya göre doldurulmak üzere lehtara verilen unsurlarında eksiklik olan poliçeydi. Eksik poliçe neydi? Arada anlaşma olmadan unsurları eksik bir biçimde lehtara verilen poliçeydi. Zorunlu unsurlarında eksik varsa kambiyo değildi. Düzenleyenin koyabileceği sorumsuzluk kaydı neydi? Kabul edilmemeden sorumsuzluk kaydı. Düzenleyen ödemeden sorumsuzluk kaydı koyarsa ne olurdu? Poliçe düzenleyip veren olduğu için böyle bir kayıt koyamaz. Koyarsa yazılmamış sayılır. Yani poliçe geçersiz olmaz. Burasını unutmayalım. Son olarak cirantanın koyabileceği sorumsuzluk kaydı neydi? Hem kabul edilmemeden hem ödememeden sorumsuzluk kaydı koyabilirdi. Çok defa soruldu, unutmayalım. Poliçenin devri nasıl gerçekleşirdi arkadaşlar? Ciro artı teslimle. Kimlere ciro yapılabilirdi? Üçüncü kişiler ve poliçe ilgilileri dahil herkese ciro yapılabilir. E, ciro yapılamayacak tek yer neresiydi arkadaşlar? İcra dairesiydi. Ciroya şart konulmuşsa yazılmamış sayılır. Kısmi ciro olursa geçersizdir arkadaşlar. Üzeri çizilmiş ciro yapılmamış sayılır arkadaşlar. Ciranta sorumsuzluk kaydı koyarsa hiçbir hamile karşı sorumluluğu yoktur. Unutmayalım. Peki ciranta ciro yasağı koyarsa sadece devrettiği kişiye karşı sorumlu olur. Ondan sonrakilere sorumlu olmaz. Temlik cirosuyla alan hangi ciro, ciroları yapabilir? Bütün ciroları yapabilir. Tahsil cirosuyla alan hangi ciroları yapabilir? Sadece tahsil cirosu yapabilir. Rehin cirosu alan hangi ciroları yapabilir? O yine sadece tahsil cirosu yapabilir. Rehin ilişkisi sona erdiğinde rehin cirosunun akıbeti ne olur? Sonucu ne olur arkadaşlar? Rehin cirosu kendiliğinden sona ermez. Gecikmiş ciro sonrası senedin kambiyo vasfı etkilenir mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, nama yazılı hale gelir. Ee, bundan dolayı da sadece artık alacağın temlikiyle devredilir ve e, borç ilişkisi sona erip üçüncü kişilere e, karşı şahsi defler ileri sürülebilir. Muhataba cironun sonucu neydi arkadaşlar? Borç ilişkisi sona erer. Poliçe ne zamana kadar kabul, kabul arz edilir arkadaşlar? Vadeye kadar. Vade günü yapılamaz. Poliçeyi kimler kabulü arz edebilir? Elinde bulunan herkes. Poliçe nerede kabulü arz edilir? Muhatabın yerleşim yerinde. Poliçe üzerine kabul beyanı nasıl koyulur? Muhatabın ön yüzüne imza atması ya da arka yüzüne veya nüshasına imzasını atmasının yanında kabul beyanı da yazmasıyla. Kabul şartlı yapılırsa sonuçları nedir arkadaşlar? Kabul geçersizdir. Kabul edilmemiş sayılır.
Kısmi kabul mümkün müdür? Kısmi kabul geçerlidir arkadaşlar. Hamil bunu reddedemez. Görüldükten belli bir süre sonra vadeli poliçelerin kabulü arz süresi nedir arkadaşlar? Düzenleme tarihinden itibaren bir yıl. Görüldükten belli bir süre sonra vadeli poliçede kabule arz edilmezse ne olur arkadaşlar? Hamil müracaat borçlarına karşı başvuru hakkını kaybeder. Görüldükten belli bir süre sonra vadeli poliçelerde ibraz süresini değiştirme nasıl oluyor arkadaşlar? Düzenleyen ibraz süresini uzaltıp kısaltabilir. Ciranta ise sadece kısaltabilir. Kabul arzı ihtiyari olan poliçeler nelerdi arkadaşlar? Belirli bir günde ve düzenleme gününden belli bir süre sonra ödenecek vadeli poliçelerde arkadaşlar. Kabule arzı yasak olan poliçeler hangisiydi arkadaşlar? Görüldüğünde ödenecek poliçenin ibrazı mümkün olmadığı için kabul arzı da mümkün değildir. Bunlar sadece ödeme için ibraz edilir. Muhatap kabul etmezse ne yapılır arkadaşlar? Hamil veya senedi elinde bulunduran vadeye kadar noter vasıtasıyla ödememe protestosu gönderir ve muhatabın poliçe bedelini ödememesinden dolayı müracaat borçlarına başvuru hakkı kazanır. Görüldüğünde ödenecek vadeli poliçede ödemeye ibraz süresi neydi arkadaşlar? Görüldüğünde ödenecek poliçelerin kabule arzı yasaktır. Sadece ödenmemesi, ödenmesi için ibraz edilir. Düzenleme tarihine itibaren bir yıl içerisinde ibraz edilir. Görüldüğünde ödenecek vadeli poliçelerde ödeme ibraz süresini değiştirme nasıldır arkadaşlar? Düzenle, düzenleyen bir yılı uzatabilir, kısaltabilir. Ciranta ise sadece bir yılı kısaltabilir. Genel tekrar yapmadan önce vade isimleri çok karışık olduğu için tablo üzerinde kısaca bir bakalım, bilgilerimiz havada kalmasın. Görüldüğünde ödenecek vadenin kabule arzı yasaktı çünkü görüldüğü tarihte ödenecekti. Kabule arz, kabul yok. Ama ödememe protestosu en son ne zamana kadar çekilebilirdi? Düzenleme tarihinden itibaren bir yıl içerisinde. Görüldüğünden belli bir süre sonra ödenecek vadede kabule arz zorunluydu. Çünkü görülmeyle vade ortaya çıkacaktı. Bu sürede düzenleme tarihinden itibaren bir yıldı. Ödememe protestosu da görüldükten sonra ortaya çıkan vadeyle belirlenen ödeme gününü izleyen iki iş günüydü. Düzenleme tarihinden belli süre sonra ve belirli günde vadede kabule arz zorunlu değildi, ihtiyariydi. Düzenleyen bu zorunluluğu koyabilirdi. Senet üzerindeki vadeye kadar kabule arz edilebilir ve kabul etmeme protestosu çekilebilirdi. Ve son olarak ödeme gününü izleyen iki iş gününde de ödememe protestosu çekilebilirdi. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Öğrendiklerimizi hızlıca tekrar edelim. Müracaat hakkının kullanılmasının maddi şartı kısaca neydi? Vadesine ibraz edilmiş ve kabul edilmemiş bir senet. Vade gelmeden müracaat hakkı kullanılabilir mi? Ödemenin şüpheli hale gelmesi halinde müracaat hakkı vade gelmeden de kullanılabilir.
Ödeme nasıl şüpheli hale gelirdi peki? Muhatap iflas etmişse, ödemelerini tatil etmişse, aleyhindeki bir icra takibi semeresiz kalmışsa veya kabul arzın yasaklandığı bir poliçede düzenleyen iflas etmişse. Protesto neydi arkadaşlar? İlgilisine noter vasıtasıyla durumu bildirme. Kabul etmeme protestosu ne zamana kadar çekilebilir? Görüldüğünden belli süre sonra ödenecek vadeli poliçelerde düzenleme tarihinden itibaren bir yıl içerisinde, belirli günde ödenecek vadeli ve düzenleme tarihinden belli bir gün sonra ödenecek vadeli poliçelerde vadeye kadar. Belirli bir günde veya düzenleme gününden ya da görüldükten belli süre sonra ödeme şartı içeren poliçenin ödememe protestosu ne zaman çekilirdi arkadaşlar? Ödeme gününü izleyen iki iş gününde çekilmesi zorunludur. Yoksa müracaat hakkı düşer. Ayrıca ödeme günü çekilemez. Görüldükten belli bir süre sonra ödenecek vadeli poliçelerde görülme tarihi atılmamışsa tarih nasıl belirlenecek arkadaşlar? Protesto tarihi görülme tarihi olacak. Nüshayı kim düzenleyebilirdi? Sadece düzenleyen. Nüshaya sıra numarası konulmazsa ne olur? Her biri ayrı poliçe olur. Nüsha üzerine kabul şerhi konulabilir mi? Evet, konulabilir. Bir nüsha yapılan ödemenin sonucu nedir? Bütün nüshalardan doğan haklar düşer. Suret üzerine hangi kayıtlar konulabilirdi? Ciro ve aval kayıtları konulabilir ama kabul kaydı konulamaz. Aval nasıl verilirdi? Poliçeye veya alonj üzerine aval içindir veya benzeri yazılarak imza atılmak suretiyle aval verilir. Muhatabın veya düzenleyenin imzaları hariç olmak üzere poliçenin ön yüzüne sadece imza atılması da aval verdiği sonucunu çıkarır arkadaşlar. Kimler aval verebilirdi? Üçüncü bir kişi veya poliçede imzası bulunan herkes. Kimlere aval verilebilirdi peki? Poliçe nedeniyle borçlu sıfatı taşıyan herkes lehine aval verilebilir. Aval kimin için verildiği belirtilmemişse arkadaşlar, düzenleyen için verilmiş sayılır. Bu çok defa sorulmuştu, unutmayalım. Aval veren hangi eksiklikten dolayı sorumluluktan kurtulur? Şekle ilişkin eksiklikte sorumluluktan kurtulur. Bunun dışında başka nedenlerle borç geçersiz olsa dahi aval verenin vaadi geçerlidir. Aval veren avalist, asıl borçluya ilişkin şahsi defileri hamile karşı ileri sürülebilir mi? Hayır, süremez. Poliçede zaman aşımı süresi nedir? Vadenin geldiği tarihten itibaren üç yıl. Hamilin cirantalarla düzenleyene karşı ileri süreceği istemlerde zaman aşımı süresi nedir? Süresine çekilen protesto tarihinden veya senette gidersiz iade olunacaktır kaydı varsa vadenin dolduğu tarihten itibaren bir yıl. Bir cirantanın başka cirantalarla düzenleyen aleyhine ileri süreceği istemlerde zaman aşımı süresi nedir? Cirantanın poliçeyi ödediği veya poliçenin dava yoluyla kendisine karşı ileri sürüldüğü tarihten itibaren altı ay.
Poliçede zaman aşımını kesen haller nelerdir? Dava açılması, takip talebinde bulunması, davanın ihbar edilmesi, alacağın iflas masasına bildirilmesi. Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenen poliçeye ilişkin sebepsiz zenginleşme şartları nelerdir? Hamilin mal varlığında azalma, müracaat edilecek kişinin mal varlığında artma, poliçeye ilişkin başvurulacak hakların ihmal nedeniyle düşmüş olması. Sebepsiz zenginleşme davasını kim açar? Mal varlığında azalma olan hamil açar. Sebepsiz zenginleşme davası kime karşı açılamaz? Cirantaya karşı açılamaz. Sorulmuştu, unutmayalım. Peki sebepsiz zenginleşme davası açmak için zaman aşımı nedir? Poliçenin zaman aşımına uğradığı tarihten itibaren bir yıldır. Sebepsiz zenginleşme davasında ispat yükü kimdedir? İspat yükü sebepsiz zenginleşmediğini iddia edene aittir.